Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Dünya 2. Dünya Savaşı'ndan bu yana en büyük çatışmaları, en büyük savaşları, işgalleri, hatta Filistin'de olduğu gibi soykırımları yaşıyor. Kuzeyimizde Rusya-Ukrayna Savaşı, güneyimizde İsrail, Filistin, Lübnan, Suriye, İran, Yemen, Afrika kıtasının neredeyse tamamı, Mali, Nijer, Burkina Faso, Mağrip, Libya enerji kaynaklarını kontrol etmek için emperyalist, kapitalist rekabet, dünya kelimenin tam anlamıyla ateş altında. Türkiye Cumhuriyeti Devleti öyle ya da böyle kurulduğu günden Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarına kadar Kıbrıs Harekatı hariç bu savaşların dışında durmayı başarmıştır. Türkiye bütün dünya savaştayken İkinci Dünya Savaşı'na girmemeyi başarmıştır. Evet yokluk olmuştur, evet karneyle pek çok şeye erişilebilmiştir. Ama 85 milyon insanın, o zamanki dünya nüfusunun %3'ünün öldüğü bir savaşın dışında kalmayı başarabilmiştir. Maalesef Adalet ve Kalkınma Partisi hükümetleri elbette ilk kuruluş yılları değil, iktidarlarının ikinci yarısında sınırlarımızın dışındaki savaşların aktif parçası olmuştur. Libya'da Türkiye Cumhuriyeti savaşın bir parçasıdır. Suriye'de Türkiye Cumhuriyeti Devleti savaşın bir parçasıdır. Libya'yı bir başka gün ayrıntılarıyla konuşmak isterim ama bugün Suriye'de yaşanılanları konuşmamız gerekiyor. Suriye'de herkes çok acılar çekti. Yıkılmadık neredeyse hiçbir tane şehir kalmadı. Zarar görmeyen hiçbir grup kalmadı. Sünnisiyle, Alevisiyle, Süryanisiyle, Ermenisiyle, Kürdüyle, Türkmeniyle, Arabıyla herkes çok acılar çekti. Esad yönetimi herkese çok acı çektirdi. Ardından IŞİD ülkenin büyük bir bölümünü kontrol etti. 13 yıllık iç savaş içerisinde, iç savaş döneminde en az 600 bin kişi yaşamını yitirdi. Nüfusu 22 milyon olan ülkede 6,5 milyon insan ülkeyi terk etmek zorunda kaldı. 8 Aralık 2024'te Esad yönetimi devrildi. Bütün dünya yeni Suriye yönetimine bir şans tanıdı. Bütün dünya terörist dediği Colani'nin Cumhurbaşkanlığını kabul etti. HTŞ terör örgütleri listesinden çıkarıldı. Gelin görün ki yeni yönetim ülkede birliği sağlamak yerine kendinden olmayanı, kendisi gibi düşünmeyeni yok saydı, yok saymakla kalmadı. Süveyde'de olduğu gibi Dürzilere, Tartus'ta, Lazkiye'de olduğu gibi Alevilere, Halep'in Beni Zeyd mahallesinde olduğu gibi Süryanilere saldırdı.
Kürtlerin canlarıyla, kanlarıyla ve uluslararası toplumun desteğiyle başardıklarını yok etmek istedi. IŞİD'i yenen güçlerini dağıtmak istedi. 13 yıldır canla kanla elde ettiklerini bölgelerindeki bütün otoriteyi teslim edilmesini istedi. Okullarda Kürtçe eğitim verilmesinin bile izin vermedi. Zaman zaman doğrudan, zaman zaman çeteler eliyle saldırılar düzenledi ve bu süre boyunca Kürtler kendi bölgeleri dışında Suriye'nin hiçbir bölgesine hiçbir saldırıda bulunmadılar. Bütün bunlar zaten kırılgan olan Suriye'deki yeni düzenin kalıcı olmasına hizmet etmedi, etmiyor ve böyle giderse de etmeyecek. Ne Aleviler, ne Dürziler, ne Süryaniler, ne Kürtler, ne de 60 yıl boyunca hüküm süren Baas rejimine karşı mücadele eden ve demokrasi isteyen Araplar yeni yönetimin tekçi, totaliter ve saldırgan politikalarını kabul etmiyor. Şimdi size soruyorum. Kürtler bunu neden kabul etsin? 200 bin Kürdün yaşadığı mahallelerin boşaltılmasını ve rejimin bombalanmasına neden izin versin, neden onay versin? Bakın yeni yönetim size 3 saat süre veriyorum. 200 bin kişinin yaşadığı, Kürtlerin yaşadığı mahalleleri boşaltacaksınız diyor. Tıpkı İsrail'in Filistin'de yaptığı gibi.
Devam edin lütfen. Devam edin. Buyurun.
Bakın bunlar dün ve bugün yaşananlar. Bütün mahalleleri boşaltıyorlar. Ne için boşaltıyorlar? Tek bir şey için boşaltıyorlar. Oraları bombalamak için, Kürtleri oradan çıkarmak için. IŞİD artıklarının bu saldırılarını Kürtler neden kabul etsin? Bakın IŞİD artıkları derken laf olsun diye söylemiyorum. Bakın bu gördükleriniz daha sonra yayın yasağı getirildi. IŞİD amblemi taşıyan kişiler, askerler, askeri üniforma ama hepsinin üzerinde IŞİD amblemi var. İşte bu kişiler Kürtlerin yaşadığı bu mahallelere saldırıyorlar. Bakın bu bir güvenlik, bir otorite meselesi değil, bir mahallede düzen meselesi değil. Bu gördükleriniz obüs, büyük toplarla, havan toplarıyla sivil yerleşim yerleri bombalanıyor. Emin olun bunu onurlu hiçbir halk kabul etmez. Onurlu bir Türk bunun halkına yapılmasını kabul eder mi? Onurlu bir Arap bunun halkına yapılmasını kabul eder mi?
Onurlu bir Acem bunun halkına yapılmasını kabul eder mi? Etmez. Etmemelidir. İşte Kürtler de kendi onurlarını koruyorlar. Bu yüzden bu saldırıları kabul etmiyorlar. Türkiye'de bu yüzden Kürt'ün yaşadığı her şehirde yüz binlerce Kürt sokakta. Bu yüzden Şırnak'ta, Van'da, Diyarbakır'da, Hakkari'de, Batman'da yüz binlerce Kürt sokakta. Bu yüzden Mesut Barzani bu saldırılara tepki gösteriyor. Bu yüzden Bafıl Talabani tepki gösteriyor. İran'daki, Irak'taki bütün Kürtler buna tepki gösteriyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden istediğimiz şey budur. Başta da söylediğimiz gibi Türkiye barışın tarafı olsun. 100 yıldır yaptığı gibi savaşın değil barışın tarafı olsun. Kardeş
Hiçbir şey olmamış gibi burada davranamayız. 13 yıldır Suriye Savaşı'nı en iyi takip eden, en iyi anlayan ve bunun da en büyük bedelini ödeyen ülkeyiz aynı zamanda. Ve Adalet ve Kalkınma Partisi'nin müdahil olduğu bir savaştan bahsediyoruz. Yüz binlerce insan yaşamını yitirdi, milyonlarca insan göç etmek zorunda kaldı ve sonuçta şimdi yeni bir yapı var Suriye'de ve bu yapının ortaya çıkardığı sorunlar var. Türkiye'ye düşen görev esas itibariyle Suriye'de bütün kimliklerin, bütün halkların ve bütün inançların, yani Arapların, Kürtlerin, Türkmenlerin, bütün inançların, Hristiyanların, Alevilerin iradesine uygun demokratik bir Suriye'nin inşasıdır. Bunun için tutum almasıdır. Gerçekten demokratik bir anayasanın yapılması konusunda zorlayıcı olmasıdır. Diplomasiyi zorlamasıdır. Müzakereyi zorlamasıdır. Diyaloğu zorlamasıdır. Ama bugün Adalet ve Kalkınma Partisi'nin geldiği çizgi sonuçta Suriye'de Fırat'ın batısındaki Kürtlere etnik temizliğe yol açabilecek bir siyasete izin vermek ve göz kırpmak olmuştur. Bakın, bu kabul edilemez. Halep biraz önce de ifade edildi. Bütün kimlikleri ve inançların yüzyıllardır birlikte yaşadığı önemli bir kenttir aynı zamanda. Kürtler, Türkmenler, Araplar, Hristiyanlar, Durziler, Süryaniler, Yezidiler, birçok halk orada barış içinde yaşamışlardır. Bu imkanı orada zorlamak varken 200 binden fazla Kürdü, Süryani'yi, Dürzi'yi ve Yezidi'yi oradan sürecek, başka yerlere taşıyacak bir politikanın aracı Türkiye olmamalıdır. Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı olmamalıdır.
Etnik temizliğe yol açabilecek herhangi bir politikaya izin vermemelisiniz. Değerli arkadaşlar, bakın bir de şunu unutmayın. Adalet ve Kalkınma Partisi arkadaşlara sesleniyorum. Aynı zamanda Türkiye'de bu parlamentodaki bütün siyasi partilerin büyük özverisiyle bir süreç yürütülüyor parlamentoda. Türkiye'nin Kürt meselesinin, şiddet meselesinin, çatışma meselesinin sonlanması bakımından. Bakın eğer bu süreç doğru bir biçimde ilerleyecekse eğer, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Suriye'de izlediği bu politikaları gözden geçirmesi lazım. Bir duygu ortaklığıdır Suriye bizim açımızdan, Kürtler açısından, bütün Türkiye'de yaşayanlar açısından. Bakın bugün Diyarbakır'da yüz binlerce insan sokağa çıktı.
Buyurun lütfen tamamlayalım.
Bu duyguyu anlamaya çalışın. Sonuçta tarihsel olarak Suriye dediğiniz yer bizler açısından, Türkiye'de yaşayan Kürtler açısından bir hati serehatidir. Hatın altındaki Kürtlerdir, Araplardır, Türkmenlerdir. Bizim halkımızın parçalarıdır. Orada yeni bir savaşa, yeni bir çatışmaya, sivillerin ölmesine izin verecek politikalardan uzak durmanız lazım. Bir kez daha buradan Cumhuriyet Halk Partisi olarak uyarıyoruz. Hükümetin yapması gereken diyalogtur, diplomasidir ve tarafları bir masa etrafında buluşturmaktır. Bunu zorlarsak ancak Suriye'de kalıcı bir barışı ve Suriye'deki halkların iradesine uygun bir anayasal düzeni inşa edebiliriz. Bir kez daha tutumunuzu gözden geçirmeyi buradan ifade ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına Antalya Milletvekili Sayın Atay Uslu. Sayın Uslu buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Suriye'de 60 yıl süren zulüm çatışma sonrasında karanlık rejim halk tarafından devrildi ve üzerinden yaklaşık bir yıl geçti. 60 yıldır Suriye'de kardeşin kardeşe kırdırıldığı, son 14-15 yıldır da Sednaya'da, Halep'te, Humus zindanlarca yüz binlerce insanın kaybolduğunu, milyonlarca insanın öldüğünü, 12 milyon insanın göçe tabi tutuldu ki bunun 6 milyonu kendi ülkesini terk etmek zorunda kaldı. Bir düzen vardı. Bu düzen 8 Aralık 2024'te tamamen ortadan kaldırıldı. Yeni bir dönem başladı. Artık dünyanın farklı noktalarındaki Suriyeliler kendi ülkelerine dönüyorlar. Kendi ülkelerinde yıllarca zulme tabi tutulmuş, kimlik kartı verilmemiş, insan sayılmamış, yok sayılmış birçok grup inşallah yeni bir hayatın eşiğinde o bölgede. Ben de geçen ay Şam'a gittim. Bu devrimden sonra Şam'a ikinci gidişimdi. Orada insanların gözlerinde umudu gördüm.
Şimdi orada şunu da gördüm. İç politikada bir istikrar kurmak istiyorlar. Dış politikada bir meşruiyet inşa etmek istiyorlar. Bununla ilgili çalışma yapıyorlar ki en önemli biliyorsunuz buradaki konu bazı muhalif grupların entegrasyonu konusu 10 Mart mutabakatı yani. Bu çok önemli. Bununla ilgili çalışmalar var. Diyalog konferansı, anayasa bildirgesi, işte farklı gruplardan hükümetin oluşturulması ki biz de ziyaretimizde farklı etnik gruplardan bakanlarla görüşmelerde bulunduk. Onu da orada gördük. Bir de parlamento seçimi vardı. Parlamento seçimi de 210 milletvekilinin 140'ı halk tarafından seçilecek. Bununla ilgili sürecin başladığını gördük. 119 milletvekili seçilmişti. Yani bazı bölgelerdeki istikrarsız süreç nedeniyle 21 milletvekilinin de seçilemediğini bölgelerde gördük. Ama Suriye'de riskler ve tehditler devam ediyor arkadaşlar. Bunu hepimiz biliyoruz. İşte SDG sorunu, yine Süveyde'deki gruplar, Akdeniz kıyısındaki etnik problemler devam ediyor. Bunlar güvenlik ve istikrar meselesi olarak Suriye'nin önündeki en büyük problemler olarak duruyor. Şunu ifade edeyim, her şeyden şey olarak şunu ifade etmeyelim. Bunların farklı sebepleri olabilir. Ama İsrail'in, Siyonist İsrail'in, Siyonist katil İsrail'in Suriye'de yürüttüğü istikrarsızlaşma politikalarının bunda çok büyük etkisi var arkadaşlar. Devrimin birinci gününden itibaren İsrail, Suriye merkezi otoritesini zayıflatılmak için uğraştı. Ayrılıkçı grupların merkez kaç kuvvetlerini destekledi ve bu konuda pozisyon aldı. Merkezi otoriteyi zayıflattı. Bunu yapmaya da devam ediyor. Biz yeni çatışmalar olsun, yeni kanlar dökülmesin, olmasın. Biz yeni kanlar dökülmesin diye çalışmalar yapıyoruz ve bu konuda Suriye'ye destek veriyoruz. 10 Mart mutabakat da bunlardan bir tanesi. Değerli arkadaşlarım, bir ülkede iki silahlı güç olmaz. Bu düşünülüyorsa bu bir iç savaş provasıdır ve senaryosudur. Bakın bu senaryodan Araplarda, Kürtlerde, Nusayrilerde, Ezidilerde, Sunnilerde bu coğrafya kaybeder. Hepimiz kaybederiz. Bunun onurlu bir şekilde orada herkesin refah,
Tamamlayın lütfen.
herkesi kapsayan, temsil kabiliyeti yüksek bir model oluşturulsun. Kapsayıcı bir toplumsal hayat ortaya çıksın. Bununla ilgili çalışmalar yapılması normaldir. Bizim hiç kimsenin toprağında gözümüz de yok. Onu da ifade edeyim. Kimseye husumetimiz de yok. Oralar gönül coğrafyamız ve gönül coğrafyamızda huzur olsun istiyoruz. Bakın devrim sonrası başlayan normalleşme dönemi sekteye uğramamalıdır. Şam'a gittim dedim. Şam'da oradaki ticari hareketliliği gördüm. Emevi Camii'nden Hamidiye Camisi'ne ilerlemek neredeyse mümkün. O kadar büyük bir hareket var. İnsanlar özgürlüğü teneffüs ediyor. Mallarına el konmadan ticaret yapılıyor. Evet, şehir yorgun ve eskimişti ama umutlar yüksekti. Herkes diyordu. Diyor ki bizim de bir devletimiz var artık diyordu orada. İnşallah bundan sonra Suriye'de kaosu, otoritesizliği, güvensizliği destekleyen her türlü koşulu kaldırılmak için çaba sarf etmek hepimizin görevidir. İnşallah Halep'teki çatışmalar da sonlanır. 10 Mart mutabakatına tüm taraflar uyar. Suriye, Suriyeliler ve bölge halkı istediği huzura da barışa da kavuşur diyorum.
Öneriyi oylarınıza sunuyorum.
Öneriyi oylarınıza sunacağım ve daha sonra karar yeter sayısı vereceğim. Öneriyi kabul edenler, kabul etmeyenler, peki. Katip üyeler arasında ihtilaf var. O nedenle elektronik oylamaya başvuracağım.